Merhaba, ben Melih Arat. Bugün size çok konuşulan bir olayı açıklamaya veya yorumlamaya karar verdim. Nedir bu? Amerika Birleşik Devletleri'nde bir firma var, GameStop isminde. Bunun hisse senetleriyle ilgili bir takım bir şeyler oluyor. Bütün haber kanalları bununla çalkalanıyor. Peki e, GameStop olayı nedir? Bunun içinde başka bir sürü de soru var. GameStop diyorlar, hedge fund diyorlar, e, short sell diyorlar, long sell diyorlar, Robinhood diyorlar, Reddit diyorlar. Ee, belki bunların hepsine tamamen yabancı olabilirsiniz. Bunları size tek tek açıklamaya çalışacağım ve büyük bir devrim oluyor. Bu devrim nedir? Bu devrimi sizinle de paylaşmaya çalışacağım. Şimdi en önce GameStop'la başlayalım. İnternetin icadı ve teknolojiyle birlikte birçok firma hem büyük fırsatlar yakaladı hem de bu fırsatlar yeni ortaya çıkan teknik gelişmelerle kayboluyor. Nedir? GameStop bir oyun firması. Eskiden bilgisayarlarımıza C D sürücüler vardı. Daha sonradan oyun konsolları çıktı. Bu oyun konsolları ve bilgisayarlar için C D formunda, yani üç boyutlu fiziksel bir ürünü gidip satın alabildiğiniz bir dükkan. Hem de kocaman bir dükkan. Hala da çok büyük. iki bin yirmi yılındaki dükkan sayısına inanamazsınız. beş binden daha fazla dükkanları var. Hala. Yani neden hala diyorum? Çünkü bütün oyunları kolayca cep telefonunuza indirebiliyorsunuz, bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Yani internetin, Wi-Fi'nin olduğu her yerde oyun telefonu, bilgisayarı inerken hala birileri gidip gerçekten bir dükkandan oyun mu satın alıyor? Evet. Çünkü bu oyun konsolları hala bu C D'lerle çalışıyor. Ha, tabii ki bu firma pazar kaybediyor. Yani eskiden işte olağanüstü büyük bir firmayken bugün işte gelirleri giderek azalıyor ister istemez. Çünkü insanlar az önce söylediğim gibi indiriyorlar bunları telefonlarına ya da bilgisayarlarına. Peki ne oluyor GameStop'la ilgili? GameStop e, özellikle iki binli yıllarda e, büyük bir ivme kazanmış. Neden? Çünkü işte internet var, oyunlar var, bilgisayarlar yaygınlaşıyor vesaire. İnsanlar gidip durmadan oyun alıyorlar. E, bizzat ben ve benim oğlumun da bir GameStop kartımız dahi var. E, bu dükkandan indirimli oyun alabilmek, işte bir membership, bir üyelik sistemi dolayısıyla çok yaygın ve popüler ve başarılı bir şirket. Ama bu oyunların indirilmesiyle birlikte şirketin hisse senedi değerleri düşecek. Yani bu iki kere iki dört eder kadar kesin. Şimdi borsa şirketleri de e, aracı kurumlar değişik yapılara sahip. Bazı şirketler var. Bunların adı hedge fund. E, bu hedge fonları bir hisse senedinin bugünkü alım satım fiyatından işlem yapmıyor. Gelecekteki bir fiyata göre alım. Ben diyor iddiaya giriyorum diyor. Bu e, GameStop firmasının fiyatı düşecek. Hisse senedinin fiyatı düşecek. Şu kadara kadar düşecek. Eğer bunun üstünde kalırsa diyor zarar benim. Ama diyor bence diyor kesinlikle düşecek. Ondan sonra ve bir, belli bir tarih belirliyorlar. Bu tarihte e, kadar bu, bu fiyatın altına düşmezse zarar benim diyorlar.
Kısaca bu hedge fonların yaptığı şey bu. Ha, tersi de olabiliyor bazen. Hiç beklemediğiniz bir firmaya diyorlar ki bu firmanın da fiyatı ta buraya gelecek, yükselecek. Ondan sonra ben de iddia ediyorum e, bu firmanın hisse senedi bu, bunu, bu rakamın üstüne çıkacak. Eğer çıkmazsa e, bu iddianın karşılığını ödemeye ben hazırım diyor. Şimdi dolayısıyla hedge fonların yaptığı bu. E, GameStop firmasıyla ilgili bir öngörüleri var. Hisse senetleri düşecek deniyor. Peki ne oldu? Nasıl oldu? Ee, tabii hedge fonlar böyle milyarlarca dolarlık büyük fonlar. Büyük yatırımcılar oynuyor. Ve bu büyük yatırımcılar piyasayı yönlendiriyorlar. Tabii onlar bir firma batacak diyorsa veya fiyatı çok düşecek diyorsa aslında onlar da bir anlamda piyasayı şey yapıyorlar, manipüle ediyorlar. Hani bir şey yaratıyorlar, bir akım yaratıyorlar. Fakat bunun karşılığında işte bu esas şimdi söyleyeceğim şey büyük bir devrim oluyor. Önceki devrimlerin devamı bir devrim. Bir sosyal medya devrimi oluyor. Küçük yatırımcılar sosyal medyada bir araya geldiler. Nerede yere bir araya geldiler? İki tane sosyal medya aracı kullanıldı. Bir tanesinin ismi çok kullanılıyor, diğerinin ismi daha az kullanılıyor ama ikincisini daha fazla biliyorsunuz. Küçük yatırımcılar Reddit isimli sosyal medya forumlarında bir araya geldiler. Dediler ki biz bu GameStop'un fiyatını düşürmeyeceğiz, yüksek tutacağız. Yüksek tuttular mı ne olacak? Hedge fonlar iddiaya girmişti işte şu kadara düşecek diye. O fiyatın altına düşmeyince komple zarara girecekler. Dediler ki biz bu hedge fonları batıracağız ve bunlar o iddialarının, yani iddiayı kaybettikleri için bütün o masraflara, işte maliyetlere katlanmak zorunda kalacaklar. Ha bu nasıl olabilir? Olabilir mi? Şimdi düşünün, borsada işte milyonlarca yatırımcı var. Yüz binlerce yatırımcı var. Bunlar bir araya gelecekler. E nasıl gelecekler? Bir toplantı salonuna gelemiyorlar. E gelebiliyorlar artık. Nasıl? İşte sosyal medyada bir araya gelmek çok kolay. Yani işte Twitter'ı açıyorsun, senin sesini herkes duyuyor. Bir e, hashtag işaretiyle GameStop yazdın mı, hashtag GameStop'la ilgili kim konuşuyorsa hemen birbirlerini bulmuş oluyorlar. E, bu Reddit'te böyle bir sosyal e, medya platformu. Türkiye'de de tabii ki takip edenler var ama ben büyüklüğünü hakkında size bir fikir vermek isterim. Ne kadar büyük acaba? Böyle Facebook gibi bir şey mi? Twitter kadar bir şey mi? Evet, o kadar büyük bir şey. Dünyanın en çok ziyaret edilen, en çok kullanılan on yedinci sitesi. on yedi, yani dünyada düşünün ki on milyonlarca veya yüz milyonlarca site var. Binlerce, on binlerce sosyal medya platformu var. Bunların içerisinde tüm web sitelerinin içerisinde kaçıncı olmuş? on yedinci olmuş. Dolayısıyla bunun içinde buluşan yatırımcılar, sayıları tam bilmiyoruz ama dört milyon kadar yatırımcının Reddit'te sırf bu GameStop'a bir manipülasyon yapmak için bir araya geldiği söyleniyor.
Eğer rakamlarda olursa. Dolayısıyla bu küçük küçük yatırımcılar böyle bir karınca ordusu gibi bir fil yenebilir mi? Ee, evet yenebilir. İşte bu bir Davut Golyat'a karşı hikayesi. Küçük karıncaların fillere karşı savaşı ve karıncalar bir araya geldiklerinde anlaşılıyor ki fillerden çok daha büyük, çok daha etkili olabiliyorlar. Şimdiden söylenilene göre birçok hedge fon iflas etmiş durumda. Ha, olay bununla da kalmıyor. Daha da başka şeyler de oluyor elbette. Şimdi tabii hedge fonlar da e, aptal değiller. Görüyorlar ne olup bittiğini, bu işte bu küçük yatırımcıların hareket ettiğini ve bunu durdurmak için bir çabaları var. Ne yapıyorlar? Diyorlar ki bu en iyisi GameStop'u alım satımdan çıkarırsak bunlar alım, alıma devam edemeyecekleri için, küçük yatırımcılar alıma devam edemeyecekleri için bu e, GameStop'un da hisse senedi yükselmeyecek. E, bunu da nereden yapıyorlar? E, yine internetle, teknolojiyle gelmiş başka bir kurum var. İsmi Robinhood. Robinhood biliyorsunuz işte bu meşhur e, İngiliz e, edebiyatının eseri. E, şeyden alan, efendim, e, zenginden alan ya da çalan, ondan sonra bunu fakirlere veren ünlü kahraman. E, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde borsada işlem yapmak isterseniz bir sürü engel var. Yani küçük yatırımcının hemen dahil olmasını engelleyen bir sürü engel var. Mesela e, Bank of America Merrill Lynch isimli aracı kurumu aldı. Hani borsada işlem yapmak isterseniz Merrill Lynch'i kullanmanız gerekiyor. Merrill Lynch size diyor ki önce kardeşim sen Amerikalı mısın, bir citizen mısın, değil misin, nesin onu bana bildir. O bitiyor. Diyorlar ki bu sefer minimum beş bin dolarla başlayabilirsin. Ya bunlar piyasaya giriş engelleri. Yani büyük oyuncular böyle küçük ufak tefek yatırımcıları istemiyorlar. Gelecekse büyük paralar gelsin. Minimum beş bin dolar, on bin dolar, yirmi bin dolar ve tabii ki daha fazla paralar gelsin istiyorlar. Robinhood ise e, bir app, bir aracı kurum, e, tescilli bir aracı kurum. Yine telefon üstünden app'i indirdiğin gibi istersen elli dolarlık, yüz dolarlık yatırım yapmana dahi müsaade ediyor. Yani öyle beş bin dolarınızın, on bin dolarınızın olmasına gerek yok. Kolayca hemen yani bir, bir kısa bir süre içerisinde hesabınızı aktive edebiliyorsunuz. Dolayısıyla Robinhood isimli aracı kurumun iddiası sıradan insanları, sıradan insanları bu çok zengin insanlarla eşitlemek. Ne demek? Yani herkes e, alım satım yapabilir, herkes borsada hareket edebilir, herkes e, cep telefonuna erişme kolaylığında bunları yapabilir iddiasıyla kurulmuş. Gerçekten de çok sayıda e, insanı da e, belki bütçeleri beş yüz dolar, bin dolar, üç beş bin dolar, on beş yirmi bin dolar veya belki yüz bin dolar, belki daha büyük rakamlar, milyon dolarlık yatırımcılar da var elbette Robinhood'un içerisinde ama daha çok küçük yatırımcılar. E, işte Robinhood lafı oradan geliyor çünkü bu GameStop firmasının, GameStop firmasının hisse senetlerinin yükselmesiyle ilgili satın alma işlemlerinin hepsi Robinhood üstünden geliyor. Yani diğer aracı kurumlar üstünden gelmiyor. Diğer aracı kurumlar çünkü işte bu hedge fonlarla birlikte hareket edip hani GameStop'un hisselerinin düşeceğini bekliyorlar. Ondan sonra ne oldu? İşte bu geçtiğimiz hafta içerisinde dediler ki bu Robinhood firması biz e, GameStop'un işlemlere kapatıyoruz. Niye kapatıyorlar? Çünkü eğer işlemlere devam edilecekse bu küçük yatırımcı satın almaya devam edecek. Hisse senedinin fiyatı iyice yükselecek. O zaman da bu büyük hedge fonlar, büyük kapitalistler daha daha büyük zararlar edecekler. E peki bu etik mi? E, yani e, bana sorarsanız değil. Yani niye küçük yatırımcının hareket etmesine müsaade etmiyorsun ki? Çünkü büyük yatırımcı hala GameStop'u alıp satabiliyor başka platformlar üstünden. Ama küçük yatırımcı bir tek Robinhood application'ını kullanıyorsa, bu aracı kurumu kullanıyorsa artık o alıp satamıyor, oyun dışı kalmış oluyor. Demokratik mi? Değil. İşte onun için siyasetçiler de Amerika Birleşik Devletleri'nde işin içine girdiler ee, ve dediler ki bu Robinhood'un yaptığı yanlış. Peki gerçekten yanlış mı değil mi? Bir, bir de benim gözümde bakın. E, bence belli ölçüde de doğru. Şöyle e, manipülasyon yapılmasını engellemesi açısından doğru de, demiyorum ama şu açıdan doğru. Düşünün ki işte hisse senedinin fiyatı işte dört birim bugün. İşte biraz daha alım geliyor beş birim. E, televizyonda konuşuluyor, YouTube'da konuşuluyor, haberler, medya sürekli bundan söz ediyor. Küçük yatırımcılar ama bu işten ben de kazanayım diyerekten diyelim ki hisse senedini beş liradan alıyorlar. beş liradan aldıklarında ise ertesi gün hisse senedi diyelim ki çakılırsa bir bölü beşe, bir dolara düşerse ne olacak? O yeni gelen yatırımcının parası uçup gidecek, heba olacak. Dolayısıyla Robinhood bir anlamda da e, bu yeni gelecek yatırımcıları korumak istediğini de söylüyor. Çok yanlış mı? Çok yanlış değil. E, ama tabii kompleks bir problem. Peki bütün bunlar ne anlama geliyor? Ortada bir devrim falan var mı? Yoksa bu basit bir işte günlük ha- haber midir yani? E, haber sitelerinde okuyacağımız veya YouTube'daki işte değişik konuşmacıların açıklamalarını göreceği gibi. Bu bir devrim. Bu büyük bir devrimin e, başlangıcı. Zaten bir sürü devrim oldu e, doksanlardan beri e, internetle birlikte, sosyal medya ile birlikte. Bu da yeni bir halkası. Teknoloji birçok şeyi değiştirdi, kökünden sildi, yok etti, yenilerini yerine getirdi. Mesela şimdi bu YouTube videosunu nasıl hazırlıyorum? İşte iPhone'u koydum önüme. iPhone'un iç kamerasıyla üstelik iç kamera beni çekiyor.
Yani gidip normal büyük bir firmanın işte Canon'dur, işte Nikon'dur, öyle bir makine falan almadım. Böyle bir kamera. Normal bir telefonla çekiyorum bunu. Ee, devrim. Devrim deyince sadece bu cep telefonunun bizzat kendisi değil. Yani işte bu tek, tek fotoğraf çekme işlevi değil, sosyal medya işlevi birçok şeyi değiştirdi. İşte ilk başta Twitter'la Arap Baharı'nı e, gördük. Arap Baharı ile Kuzey Afrika'daki işte e, diktatörlüklerin çöküşünü, insanlar, insanların Twitter üstünden organize olarak hareketlenmesini gördük. Yani siyasi amaçlarla ilgili, siyasi yeniden yapılanmayla ilgili sosyal medya önemli bir işlev gördü. Bir devrime yol açtı, birçok ülkenin siyasi yönetiminin değişmesine yol açtı ve bu adım adım da ilerliyor. Ee, birçok başka şey de gördük e, sosyal medya ile ilgili. Ee, yine internet teknolojileriyle birlikte bir afet oluyor. Sosyal medyadan insanlar hızlıca organize olup hemen bir yardım hareketi başlatabiliyorlar. Hem lokal bazda hem de küresel bazda. Para da toplanabilir. Birilerini bir enkazdan kurtarmak için insanlar harekete de geçebiliyor. Belli bir kan grubu lazımsa o kan grubu da devreye girebiliyor. Birçok insan birlikte bir şey yapmak için bir araya gelebiliyor. Yine büyük devrimlerden bir tanesi bu eskinin, geçmişin dinozorlaşmış e, mali yapıların e, engellemesine rağmen bu Bitcoin gibi sanal paralar e, mali piyasaları sars, sarstı, sarsmaya devam ediyor ve belki bir gün gelecek ki bildiğimiz e, klasik işte merkez bankaları ve bankacılık sistemi kökünden ortadan kalkacak. İşte şu an olan şey de e, bu Wall Street ve, veya oturmuş, Türkiye'de de var tabii ki, e, İstanbul e, Menkul Kıymetler Borsası, dünyadaki oturmuş borsa sistemlerinin belki de çöküşünün ilk adımı bu. Çünkü insanlar artık aracılardan çıkıp bizzat kendileri piyasada yer alıp büyük oyunculara kafa tutabiliyorlar. Kafa tutmanın ötesinde onları piyasadan silebiliyorlar. Ee, bunun yani yarın öbür gün bak belki de Reddit'in bir alt platformunda değil, belki özel bazı sosyal medya sırf bu e, finansal konularda uzmanlaşmış, e, spesyalize olmuş sosyal medyalar ortaya çıkacak ve bu medyalarda o, bir araya gelen insanlar piyasaya yön verecekler. Bu hedge fonları ve büyük kapitalist kurumları ortadan kaldıracaklar. Ha, bu lazım bir şey midir, olmalı mıdır? E düşünsenize yıllar boyu büyük oyuncular piyasada kendileri belki bir telefonla falan konuşuyorlar veya bir e, lokanta masasında şöyle yapalım böyle yapalım diye anlaşıyorlar. Piyasayı ertesi gün veya birkaç saat içinde alt üst ediyorlar. Üç kişinin kararıyla. Şimdi bu üç kişinin kararı e, yüz binlerce veya milyonlarca insanın varlıklarının kaybolmasına yol açabiliyor idi. Hala böyle.
Bununla birlikte işte bu küçük yatırımcılar da sosyal medya üstünden bir araya gelip bu sefer o üç tane masa başında buluşan veya telefondan şöyle yapalım böyle yapalım deyip paraları, milyonları, milyarları, dolarları götüren arkadaşları zor durumda bıraktılar. Bence bu devam edecek. Etmeli mi? Bence etmeli. Dünyanın birçok alanında çok fazla düzelmeye ihtiyacı var. Ee, ve bu düzelmeyi işte mevcut siyasi yapılara falan baktığımız zaman yani siyasetçiler pek böyle e, toplumu yeniden e, bir devrimci bir yenilik yaparak iyileştirme yoluna gidecek gibi görünmüyorlar. Bak, baktığımız kadarıyla. Dolayısıyla ancak bir halkları kim kurtaracak? Çok devrimci bir söylemle sosyal medya kurtaracak. Sosyal medya, toplum, insanlar bir araya bu şeyin üstünden, sosyal medya üstünden konuştukça e, ne yapacaklarını, doğru yolu bulacaklar diye ümit ediyorum. Tabii bunlar hani birer işte tespit, paylaşım, ne olacak göreceğiz. E, hepinize birinci videomdan selamlar ediyorum.